Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün Saint Gobain Weber firmasını sizlere tanıtıyor olacağım. İsmim Damla Köroğlu. Ee, öncelikle bugün sizlere sadece bir marka değil, aslında inovasyonun ve tutkunun bir arada yer aldığı bir dünyayı tanıtıyor olacağım. Ee, Saint Gobain Weber'den bahsedeceğim. Dünyanın dört bir yanında uzun yıllardır e, sektöre yön veren bir firma olarak sürece devam ediyorum. Sunumuma geçiyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle Saint Gobain'den bahsedeceğim size. İnşaat, endüstri ve mobilite alanlarında faaliyet gösteriyor Saint Gobain. Ee, yaklaşık üç yüz elli dokuz yıl önce bin altı yüz altmış beş yılında kuruldu. yetmiş beş ülkede sekiz Ar-Ge merkeziyle faaliyet gösteriyor. yüz altmış altı bin civarında çalışan mevcut ve yüzün üzerinde farklı milliyetten insanlar bir arada çalışıyor Saint Gobain'de. Biz bu kapsayıcılığı ve çeşitliliği oldukça kıymetli ve değerli buluyoruz arkadaşlar. Bu yüzden özellikle, e, paylaşmayı tercih ediyoruz. Saint Gobain yaklaşık sekiz yüz üretim tesisiyle ve üç bin beş yüz satış noktasıyla faaliyetlerine devam etmekte. Saint Gobain'in bir varoluş amacı var arkadaşlar. Dünyayı daha iyi bir yuva haline getirebilmek Saint Gobain'in varoluş amacını oluşturuyor. Peki vizyonumuz nedir? Sürdürülebilir ve hafif inşaat çözümlerinde dünya lideri olmak bizim vizyonumuzu oluşturuyor. Şu anda ekranda Saint Gobain Türkiye'de yer alan on üç markayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Weber. Weber dışında gördüğümüz diğer markalar Saint Gobain'in altında yer alan Weber'in kardeş şirket olarak adlandırdığı markalardır.
Toplamda bin sekiz yüze yakın çalışanımız bulunuyor ve binin üzerinde de bayilerle Saint Gobain Türkiye olarak faaliyet gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi Weber tarafından bahsedeceğim. Weber kısmına geçiyorum. Ee, Weber bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kuruluyor. on bin çalışanı altmış ülkede faaliyet gösteriyor ve iki yüz üretim tesisi bulunuyor. Şimdi Türkiye'deki Weber'e baktığımızda bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri Türkiye'de yer alıyor bu marka. dört yüz on beş çalışanımız var. yedi fabrika ve yedi bölge satış ofisinden oluşuyoruz arkadaşlar. yedi fabrikanın merkezi İzmir'de yer alıyor. Ben de bu yayını İzmir'den gerçekleştiriyorum. İzmir bizim merkezimiz olarak geçiyor. Bunun dışında Adana'da, Ankara'da, Antalya'da, Samsun'da, Gebze'de ve Diyarbakır'da da fabrikalarımız yer alıyor. Bizler satışlarımızı bayiler üzerinden gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de dört yüz elli civarında güçlü bir bayi ağımız var arkadaşlar. Peki biz hangi ürün gruplarını üretiyoruz? Onlardan bahsedelim. Ee, seramik uygulamaları, dış cephe uygulamaları ve mantolama, teknik harçlar ve su yalıtımı, zemin uygulamaları ve iç cephe boyalarının üretimini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda e, Top Employer ödülünün yedinci kez sahibi olduk arkadaşlar. Yani en iyi işveren ödülünün yedinci kez sahibiyiz. Bunu da paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Aynı zamanda iki bin yirmi iki yılında Peryön'ün düzenlediği İnsana Değer ödüllerinde finale kaldık. Wellbeing alanında yaptığımız çalışmalarla finalist olarak yer aldık arkadaşlar. Bunun yanı sıra paylaşmaktan gurur duyduğumuz bir noktada Weber'in işte eşit kadın sertifikası bulunuyor arkadaşlar. Bu bizim için çok kıymetli ve değerli. Neden? Çünkü yapı kimyasalları sektöründe ilk kez bu e, sertifikayı alan bir firma Weber. E, o yüzden bunu da gururla paylaşmayı tercih ediyoruz. Weber'e rakamlarla bakmaya devam edelim. Yönetici seviyesinde kadınların oranı yüzde otuz altı, üst düzey yönetim seviyesindeki kadınların oranı yüzde elli yedi. Kadın çalışan oranını artırmaya yönelik hedeflerimiz bulunuyor ve biz bu hedefler için çalışmaya devam ediyoruz. Weber'deki çalışma arkadaşlarımızın yaş ortalaması otuz sekiz, ortalama kıdem yılı Weber'de on iki, çalışanlarımızın yüzde on biri Z jenerasyonundan oluşuyor, yüzde altmışı ise Y jenerasyonundan oluşmaktadır.
Peki şimdi Weber'deki kariyer tarafına bakalım. Weber'de kariyerde neler yer alıyor? Onlardan bahsedeceğim size. Ee, öncelikle burada yeteneği seçme, yeteneği geliştirme ve elde tutma başlıklarını göreceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle diyelim ki Weber'in bir aday arayışı mevcut. Biz ilanlarımızı Kariyer nokta net üzerinden ve diğer işe alım platformları üzerinden ilanlarımızı paylaşıyoruz. Sizler de bu platformlar üzerinden ilanlarımıza ulaşabilirsiniz. İlanı paylaştık, başvurular geldi. İçlerinde uygun olan adayları seçiyoruz ve onlarla öncelikle bir yetkinlik bazlı mülakat gerçekleştiriyoruz. Daha sonra içlerinde yine olumlu olan arkadaşlarımızla kişilik envanteri, genel yetenek testi sürecine devam ediyoruz. Bazı pozisyonlarda İngilizce sınavı uyguluyoruz ve yine bazı pozisyonlarda değerlendirme merkezine adaylarımızı yönlendirip yetkinlik bazlı değerlendirmeler gerçekleşiyor. Peki yetenek geliştirme tarafında neler yapıyoruz? Onlardan bahsedelim. Saint-Gobain'in People Group adında bir platformu var arkadaşlar. Bu platform global tarafından hazırlanan bir platform. Burada yetenek yönetimi ve kariyer planlamaları gerçekleşiyor. Performans değerlendirmeleri ve geri bildirim görüşmeleri yapılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda ihtiyacı olan arkadaşlarımıza koçluk programları uyguluyoruz. Mentor mentee programı uyguladığımız dönemler olabiliyor ve müdür ve üzerindeki seviyedeki çalışanlar için üç yüz altmış derece değerlendirme sistemini uygulamaya devam ediyoruz. Bunun dışında Weber'de yurt içi ve yurt dışı eğitim fırsatları bulunmaktadır. Yine Saint-Gobain'in kendi oluşturduğu bir online eğitim platformu var. Bu Boost adıyla geçiyor arkadaşlar. Boost'ta binlerce eğitim var. Bunun içinde sürdürülebilirlik, iş sağlığı, güvenlik, çevre, satış, pazarlama gibi birçok alanda yer alan eğitimler bulunuyor arkadaşlar Boost'ta. Tüm çalışanlarımız Boost'taki bu eğitimlere ulaşabilir ve bunları tamamlayabilirler. Aynı zamanda günü kampüs yürütüyoruz. Yine online ve yüz yüze eğitimler gerçekleştiriyoruz. Bir de sadece Türkiye'de yürüttüğümüz Saint-Gobain Akademi platformu yer alıyor. Burada da ağırlıklı olarak, yasal olarak almamız gereken zorunlu eğitimleri aldığımız bir sistem. Bunun dışında teknik eğitimler, kişisel gelişim eğitimleri ve liderlik programlarıyla yetenekleri geliştirmeye devam ediyoruz.
Şimdi yetenekleri elde tutma tarafında nelerden bahsedebiliriz? Yine Saint-Gobain'in oluşturduğu Move isminde bir işe alım platformu var arkadaşlar. Bu platformda bizim Saint Gobain Weber çalışanlarımız uluslararası kariyer fırsatlarını görebiliyorlar. Aynı zamanda yine yurt içinde Saint-Gobain firmaları arasında da kariyer fırsatlarına erişebilirler. Ee, bu platform üzerinden hali hazırda açık olan ilanlara başvurup bu fırsatları değerlendirme imkanına sahipler arkadaşlar. Bunun yanı sıra Weber iş yaşam dengesine oldukça önem veren bir firma. Aynı zamanda çalışanlarımızın e, eğer önerileri varsa bu önerileri sunabilecekleri bir sistem bulunuyor. Eğer yürüttükleri projeler varsa yine bu projeleri de öneri ve ödüllendirme sistemi altında değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Devamında çalışan destek programı olarak Avita'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Avita tüm çalışanlarımızın ve ailelerinin psikolojik destek hizmeti aldığı bir sistem. iki bin yirmi yılından beri Avita'yı kullanıyoruz. Eğer çalışanın ya da ailesinden herhangi birinin bir psikolojik destek hizmetine ihtiyacı varsa Avita üzerinden, yüz yüze ya da Zoom üzerinden ya da online seanslarla bu psikolojik destek hizmetini kolaylıkla almalarını sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra içeride well-being aktiviteleri gerçekleştiriyoruz. İç iletişim faaliyetleri, motivasyonel aktiviteler yapıyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz fotoğraflar bu yapmış olduğumuz etkinliklere ait fotoğraflar. Örneğin geçmişte Dragon'a katıldık. Bir kürek çekme yarışması. Diğer kurumlarla beraber yarıştık. Bunun yanı sıra bir basketbol takımımız bulunuyor. Tek Pota Basketbol Ligi'nde diğer kurumsal firmalarla yarıştık arkadaşlar. Bunun yanı sıra özel günleri, anneler günü, babalar günü e, ya da kadınlar günü gibi günleri de çalışanlarımızla beraber kutlamaya devam ediyoruz. Bunun yanı sıra bir de çalışan bağlılığı tarafında yürüttüğümüz çalışmalar var. Her yıl Ipsos üzerinden çalışanlarımıza anket yönlendiriyoruz ve çalışanlar bu anketle Weber'i değerlendiriyorlar. Bu anketten çıkan sonuçlara göre de gelişim alanlarımız neler? Bunlarla ilgili aksiyon çalışmalarına başlıyoruz ve bunları yürütüyoruz arkadaşlar.
Şimdi Weber demişken sürdürülebilirlikten bahsetmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Ee, Saint Gobain Weber uzun yıllardır sürdürülebilirlik tarafında çalışmalarını yürütüyor. iki bin yirmi bir yılında resmi olarak sürdürülebilirlik yol haritasını Saint Gobain Weber yayınladı arkadaşlar. Bu e, yol haritasına göre beş farklı alanda sürdürülebilirlik çalışmalarını yürütmeye devam ediyor. Bununla ilgili hedeflerimiz belirlendi. iki bin elliye kadar giden yolda ilk hedefimiz iki bin otuz. iki bin otuza geldiğimizde bazı hedefleri gerçekleştirmiş olmamız bizlerden bekleniyor. Bununla ilgili de çalışan sürdürülebilirlik ekipleri var. Bu ekiplerden biri Domain bir olarak geçen ekip, çalışanların sürdürülebilirlik anlamında yürüttüğü, e, faaliyetleri çalışanlarla paylaşıyoruz. Sürdürülebilirlik anlamındaki, e, farkındalığı arttırmaya yönelik atölyeler, workshoplar düzenliyoruz arkadaşlar. Mesela görmüş olduğunuz ilk fotoğrafta Weber'in, e, kendi atıklarıyla yürüttüğümüz proje kapsamında tüm çalışanlarımızla ve iki sanatçıyla beraber bir ağaç, e, figürü oluşturduk ve bunu İzmir'deki yemekhanemizde sergiliyoruz. Tamamı, e, Weber'in kendi atıklarından oluşturuldu. Bunun yanı sıra kompost atölyesi düzenledik, dikey tarım atölyesi gerçekleştirdik, e, ve alanında uzman kişilerle çeşitli konularda webinarlar düzenlemeye devam ediyoruz. Bu konu dijital ayak izi olabilir, seyahatlerden kaynaklanan karbon ayak izinin anlaşılmasıyla ilgili olabilir ya da sadeleşme üzerine olabilir. Çeşitli konularda webinarları yürütmeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra bir de arkadaşlar biz hep birlikte iklim bulmacası oyunu oynuyoruz. Bu oyunun amacı, ortada bir iklim krizi var. Bu iklim krizini nasıl engelleyebiliriz? Bireysel olarak neler yapabiliriz? Kolektif olarak hangi adımları uygulamamız gerekiyor? Bunlarla ilgili beyin fırtınası gerçekleştirdiğimiz bir oyun. Bu oyunu yedi fabrikamızda ve yedi satış ofisimizde belirli aralıklarla oynamaya devam ediyoruz. Aralık iki bin yirmi dört sonunda çalışanların yüzde sekseninin bu oyunu, e, oynamış olması bizim hedefimizi oluşturmakta arkadaşlar. Devamında baktığımda sosyal sorumluluk Weber'in yürüttüğü tüm çalışmalarda E, tüm etkinliklerde sosyal sorumluluk e, işin kalbinde yer alıyor arkadaşlar. E, çok çeşitli sosyal sorumluluk projeleri yürütüyoruz ve bunların içinde yer almaktan mutluluk duyuyoruz. İlk görmüş olduğunuz fotoğraf arkadaşlar, burada Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Bornova Belediyesi ile beraber yürüttüğümüz Kız Öğrenci Yurdu yapımına destek veriyoruz. Umarım ikinci dönemde tüm hazırlıklar tamamlanmış olacak ve üniversite öğrencisi kız öğrencilerimiz bizim de katkılarımızın bulunduğu bu öğrenci yurdunda güvenle bulunabilecekler. Bunun dışında yine Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bir projesine destek oluyoruz. Adı Anadolu'da Bir Kız, e, Kızım Var projesi arkadaşlar. Anadolu'da kırılgan ve hassas grupta yer alan kız çocuklarının okumasını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile e, sürdürüyoruz arkadaşlar. Toplu bir bağış gerçekleştirdik. Bunu da çalışanlarımızın doğum gününü kutlamak için yaptık. Bununla da oldukça gurur duyuyoruz. Bunun yanı sıra Türkiye Down Sendromu Derneği ile yürüttüğümüz bir proje var. Bu proje kapsamında e, İstihdam Artı Bir projesiyle beraber insan kaynakları ekibinde Down sendromlu bir genç arkadaşımız Ayçe bizlerle beraber çalışıyor ve yaklaşık bir buçuk yıldır bizimle. Biz burada çeşitliliği ve kapsayıcılığı oldukça önemsiyoruz ve buna dikkat çekebilmek için bu tarz projelerle örnek olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra maraton koşularına katılıyoruz. Geçmişte TEMA'yla, e, Türk Eğitim Vakfı'yla maraton koşularına katıldık. EÇEV'le bisiklet yarışına katıldık arkadaşlar. E, Sokak Hayvanlarını Koruma Günü'nde Turmepa'ya bağışta bulunduk. E, maalesef ülkemizde meydana gelen yangınlarda Ege Orman Vakfı'na ve TEMA'ya yaptığımız bağışlarla e, fidan dikimine destek olmaya çalışıyoruz. Yine Down sendromunun e, Down sendromu konusuna dikkat çekebilmek için dernekle birlikte rengimiz belli olsun çalışması yürüttük arkadaşlar. Ve ellerimize renkli çoraplar giyerek Down sendromu konusunda farkındalık yaratmayı hedefledik. Aynı zamanda e, maalesef geçtiğimiz dönemde Maraş ve çevresini etkileyen depremde e, ihtiyacı olan gruplara yönelik bir yaşam alanı oluşturduk Saint Gobain olarak arkadaşlar. Ve o taraftaki destek hala devam ediyor. Biz de Saint Gobain Weber olarak desteklerimizi Hatay ve çevresindeki illere yürütmeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra E, her yıl başında uyguladığımız bir dilek ağacı projemiz var. Bu projeyle de çocukların dileklerini gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. E, uzun yıllardır bu proje Weber'de devam ediyor. Çok kıymetli bir proje. Geçmiş dönemlerde Çocuk Esirgeme Kurumu'yla İzmir'de yer alan Behçet Uz Çocuk Hastanesi ile çalıştık. Bu yılda yine İzmir'de on beş yaş altı Down sendromlu çocuklarımızla beraber bu etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Çocuklarımızın dileklerini öncesinde öğreniyoruz. Ee, ve bu yeni yıl dileklerini çalışanlarımızla birlikte hep beraber gerçekleştirmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Ee, aramızda öğrenci arkadaşlarımız varsa bizler Weber'de yaz döneminde bir staj programı oluşturuyoruz. Sizler de öğrenci arkadaşları bu staj başvurularına e, katılmak isterseniz iki bin yirmi beş Nisan ayında Kariyer nokta net üzerinden bir staj başvurusuna yönelik ilan yayınlayacağız. Bu ilanımızı takip ederseniz sizler de staj programımıza Kariyer nokta net üzerinden başvurabilirsiniz. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi bizim kendi içimizde de bir işe alım platformumuz var. Join Us üzerinden şu an ekranda görmüş olduğunuz join us nokta saint gobain nokta com üzerinden de genel başvuru ilanına tıklayarak C V'lerinizi bize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Benim sunumum bu şekilde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa sorularınızı sizlerden alabilirim. Var mıdır sorularınız? Şu anda herhangi bir soru yok sanıyorum. Eğer sorularınız olursa e, online olarak düzenlenen bu kariyer fuarında e, Weber standına tıkladığınızda ilgili arkadaşlarım e, sizlere her zaman sorularınızı yanıtlamak için hazır olarak sizleri bekleyecekler. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler. Hoşça kalın.